Sayın İlçe Sağlık Müdürüm ve değerli yönetim ekibimiz, Sayın Protokol üyelerimiz, Sayın Kampüs Müdürüm, Sayın Birim Müdürlerim. Bahçeşehir Koleji Ünye Kampüsü olarak 12 Mayıs Dünya Hemşireler Günü programımıza ve resim sergimizin açılışına hoş geldiniz. Hemşirelerimizi ve sağlık çalışanlarımızı onurlandırmak ve onların emeklerini takdir etmek amacıyla bir araya geldik.
Öncelikle sizlere çok teşekkür ediyorum. Bazen bizler iş yoğunluğunun içerisinde kendimize zaman ayıramayabiliyoruz. Ama bugünü bize hatırlattığınız için sizlere tekrardan teşekkür ediyoruz. Aynı zamanda resim sergisi gibi, resim gibi daha doğrusu bir sanat dalı aracılığıyla bu mesleği öğrencilere, gençlere sevdiren öğretmenlerimize, okul idaremize yine teşekkür ediyoruz. Bizleri onur ettiniz, teşekkür ediyoruz. Sizlerin vesilesiyle de sağlık çalışanlarımızın Hemşireler Günü'nü kutluyoruz. Hep beraber inşallah sağlık camiası zaten bir ekip işi. Doktoruyla, hemşiresiyle, ebesiyle, sağlık memuruyla bir ekip işi. Bütün ekip üyelerimizi çok değerli, her biri çok değerli ve bu mesleğe kattığı anlamlı değerlerden dolayı da tüm hemşirelerimize teşekkür ediyoruz. Emekleri için teşekkür ediyoruz. Gece gündüz demeden çalışan bu arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Ve bu mesleği genç kardeşlerimize sevdiren okul idaresine de ayrıca teşekkür ediyoruz. Buraya gelmiş olan öğrencilerimiz de resimlerini çizmişler, emek etmişler, sanatlarını konuşturmuşlar bu resimler aracılığıyla. Onlara da çok çok teşekkür ediyoruz. Gününüz kutlu olsun.
Bizler bugün çok mutlu ve çok gururluyuz. Öğrencilerimizle birlikte sağlık çalışanlarımıza yönelik sevgimizi ithafen göstermiş olduğumuz eserlerle birlikte İlçe Sağlık Müdürlüğümüzü donattık. Öncelikle öğrencilerimize bu eserleri için, sağlık çalışanlarına sevgilerini kalem ve kağıtla, eserlerle yansıttığı için kendileriyle gurur duyuyoruz ve tebrik ediyoruz. Bugün bizler için çok kıymetli çünkü siz değerli sağlık çalışanları bizlerin geleceğini inşa eden ve sağlık camiasıyla alakalı çocuklarımızı, bebeklerimizi, yetişkinlerimizi ileriye taşıyabilecek en kutsal görevlerden birilerini yapan kişilersiniz. O yüzden emeğiniz ödenemez. İyi ki varsınız ve hep olunuz. Bu güzel meslek her zaman daha da taçlanarak artsın. İyi ki varsınız diyerek de sözlerimi sonlandırıyorum. Tekrardan gününüz kutlu olsun.
Burada şefkatin, özverinin ve insan hayatına dokunmanın en güzel simgelerinden biri olan Hemşireler Günü'nü kutlamak üzere toplandık. Resim sanatı duyguların en saf haliyle ifade bulduğu bir dildir. Öğrencilerimiz de bu sergide hemşirelik mesleğinin ne kadar kutsal ve değerli olduğunu kendi bakış açılarıyla yansıtmaya çalıştılar. Kimi bir tebessümü, kimi fedakarlığı, kimi de iyileştiren elleri. Öğrencilerimizi emeklerinden dolayı tebrik ediyorum ve Hemşireler Günümüzü kutluyorum.
Gözyaşını silen bir el, sıcak bir huzur. Ne
Çağırsan koşar yardıma, yüreğiyle sarar bizi sonsuz sabrıyla. Beyaz önlüğü sadece kıyafet değil, içinde sevgi, içinde bin bir emek gizli değil mi? Bugün onların günü, ses verelim hep birlikte. İyi ki varsınız, iyi ki hemşiresiniz diyelim yürekten ve içtenlikle.
Evet, son kurdelem, cidden son kurdelem. Çok teşekkür ediyorum.
Gerçekten anı niyetine kalsın.
Sağ olasınız, teşekkür ederim.
Hemşirelerimizin hastalarına bakarken yaşadığı duyguyu anlatıyor.
Elinize sağlık. Çok güzel olmuş.
Harika olmuş.
Sevgi dolu bir resim yaptı.
Aferin sana. Bravo sana.
Evet, uzun ayarlıyor. Eline sağlık.
Teşekkür ederim.
Girmeye hazırlanan bir hemşire var.
Evet, çok güzel.
Burada hemşirelerin hastalara yardım yapmasını
Tekrar gününüz kutlu olsun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın. Görüşmek üzere.